İnsanoğlu Noksanoğlu 22. Bölüm. Yazan ve yöneten Mehmet Köseoğlu. Ses kayıt Mustafa Özcan. Montaj Engin Karagöz. Bu oyun şark klasiklerinden Kelile ve Dimne adlı eserden uyarlanmıştır. Acımasız ve zalim biri olan hükümdar Debşelim, kendine nasihatte bulunan Bilge Beydeba'ya kızarak onu zindana attırır. Başvezirin araya girmesiyle onu zindandan çıkartır ama eğer hükümdarın hatalı yolda olduğunu ikna edecek bir kitap yazamazsa ömür boyu zindanda kalmaya mahkum olacaktır. Beydeba yazdığı kitapta hükümdara hayvanlar aleminde yaşanmış gibi birçok hikaye anlatarak nasihatte bulunur. Son olarak evine gelen bir adamın kan revan içindeki oğluyla bir gelinciyi görmesi üzerine oğlunu gelinciğin yaraladığını düşünerek onu öldürmesini anlatır.
Ben geldim efendi. Aman Allah'ım. Neler olmuş burada? Ortalık kan gölüne dönmüş. Yerde bir yılan ölüsü yatıyor. Aman Allah'ım. Kedicik. Kedicik ölmüş. Bu zavallı hayvanı kim öldürdü efendi?
Sorma hanım, sorma. Ben öldürdüm. Onu kan revan içinde görünce oğlumu öldürdüğünü sandım. Ben de sopayla vurarak öldürdüm. Oysa o fedakar hayvan bizim oğlumuzu yılanın saldırısından korumuş.
Eyvah, ne yaptın efendi? Gördün mü yaptığını? İşte acele ve telaşın sonu budur efendi. Beğendin mi yaptığını?
Ne yapacağını düşünmeden iş yapmaya kalkışan ve her şeyin üzerine sürat ve telaşla atılan kimsenin misali budur efendimiz.
Ağzına sağlık ey Beydeba. Şimdi de düşmanları karşısında kendisine dostluk gösterenlere karşı vefakar davranan birinin durumunu anlatan bir hikaye dinlemek istiyorum.
Dostluk da, düşmanlık da sürekli değildir ey hükümdarım. Bazen dostluk düşmanlığa, düşmanlık da dostluğa dönüşebilir.
Peki makul olanı nedir?
Makul olanı odur ki, düşman tarafından gelen bütün sıkıntılara sabırla, dost tarafından gelen bütün iyiliklere sevinçle karşılık vermektir. Ancak bazı düşman vardır ki, ondan asla dost olmaz. İnsanoğlu bunu bilmeli ve ona göre tedbirini almalıdır.
Ne gibi mesela?
Size fare ile kedinin arasında geçen bir hadiseyi anlatmak istiyorum.
Buyur Beydeba, söz senin, anlat bakalım.
Miau, fare, neden karşıma geçmiş kıs kıs gülüyorsun? Avcının tuzağına yakalanmamın çok mu hoşuna gitti?
Gitmedi desem yalan söylemiş olurum ey kedi. Biliyorsun sen benim oldum olası düşmanımsın. Senin tuzağa yakalanman benim emniyet altında olmam demektir.
Miau, sen öyle sanıyorsun.
Hayır hayır, hiç sanmıyorum öyleyim. Sen şu anda bir ağ içindesin, bense hürüm. Sen bana bir şey yapamazsın.
Miau. Miau. Belki ben yapamam ama başkaları pekala yapabilir.
Başkalarından kastın ne?
Arkana ve başını kaldırıp ağaca bakarsan ne demek istediğimi çok iyi anlarsın fareci.
Evet, aman Allah'ım. Tam arkamda beni yemek için bekleyen bir gelincik. Havada da bir atmaca var.
Görüyorsun ya, yalnız tehlikede olan ben değilim. Kaçabileceğin hiçbir yerde yok. <laughs> Biraz sonra da ya gelincik ya da atmaca seni kapıp götürecek.
Aman Allah'ım, bu ne felaket. Tehlike her tarafımı sardı. Bu durumdan kurtulmanın biricik çaresi kediyle barışmaktır. Çünkü o da benim uğradığım felaketin bir benzerine uğramış durumda. Anlaşılan düşmanlarımdan yine bir başka düşmanım sayesinde kurtulabileceğim. Ey düşmanım olan kedi, sen de benim gibi tehlike içindesin. Kendi kurtuluşumu ne kadar özlüyorsam senin kurtuluşunu da aynı derecede istemekteyim.
Sahi mi?
Elbette samimiyetime inanmalısın. Seni aldatmayı da hiç düşünmüyorum. Çünkü gelincik arkamda, atmaca ise tepemde. İkisi de hem sana hem bana düşman.
Çok doğru bir tespit.
Sen bana dokunmamaya söz verirsen ben de senin iplerini keserim, ikimiz de bu tehlikeden kurtuluruz.
Bak bu sözünde haklısın fare. Ben de hem senin hem de benim kurtulmamızı istiyorum. Sen şimdi dediğini yap, ben de bütün hayatım boyunca sana borçlu kalayım.
Tamam, sana yaklaşarak bütün iplerini keseceğim. Ama senden emin olmak için yalnız ağın bir ipini bırakacağım.
Tamam. Hadi kes ipleri. Elini çabuk tutmazsan ya ben avcıya yem olurum ya da sen gelincik ve atmacaya yem olursun. Sana iyi bir haberim var fare.
Nedir?
Sen yanıma gelip de iplerimi kemirmeye başlayınca seni yemeyi bekleyen gelincikle atmaca seni yeme ümitlerini kesip gitti.
Sahi mi? Demek kurtuldum.
Evet, öyle görünüyor.
O halde bana müsaade. Hadi hoşça kal.
Neden bıraktın ipleri? Tehlikeden kurtulduğunu anlayınca yaptın bunu değil mi?
Evet, öyle.
Ha, bu yaptığın dürüstlüğe asla yakışmaz fare. Civan mert kimseler dostluk gördükleri kimselerin haklarını ödemekte tereddüt göstermezler. Miau. Sen de benim sana gösterdiğim dostluktan faydalandın ama civan mert çıkmadın.
Bak, dostlar üç türlüdür ey kedi. Birincisi Allah için olan dostluktur. Buna diyeceğim hiçbir şey yok. Böyle dostlar ahirette elbette karşılığını fazlasıyla görecektir. Ama diğer iki dostluk daha vardır ki bunlardan biri menfaate, diğeri zora dayanır.
Ne gibi yani?
Menfaate dayanan dostluk belli. Biri menfaat gördüğü yere iyilik yapar. Bir nevi alışveriş denebilir buna yani.
Ya diğeri?
Diğeri zora dayanan dostluktur ki buna ancak bazı zamanlarda güvenilir. İşte şimdi seninle benim aramda olduğu gibi. Bu zaman çok dikkatli olmak lazım. Merak etme. Verdiğim sözü tutmakla beraber sana karşı korunmayı da ihmal etmeyeceğim. Çünkü aramızda barışa sebep olan korkunun ortadan kalkması halinde senin eski haline dönmenden korkarım.
Meow. Meow. Tamam, tamam, hadi kopart şu ipleri. Avcı her an için gelebilir.
Peki tamam. Bu ses de ne?
Ne olacak avcının oku. Çabuk ol. Anlamıyor musun? Avcı buraya geliyor.
Tamam. Hadi serbestsin artık. Hadi bana eyvallah.
Dur, dur, nereye gidiyorsun fare?
Yuvama?
Ne? Bak ey aziz dostu, ey hayırsever, tecrübeli fare kardeşim. Neden kaçtın benden? Layık olduğun karşılığı görmek için neden deliğinden çıkıp yanıma gelmiyorsun? Çünkü her kim bir kimseyle dost olduktan sonra onunla arkadaşlığını keserse kardeşliğin meyvesini kaybeder. Senin bana yaptığın iyilik asla unutulacak cinsten değildir. Hadi, hadi benden hiç korkma. Şunu bil ki benim neyim varsa hiçbirini senden esirgemeyeceğim.
Ey kedi kardeş. Görünüşte nice dostluklar vardır ki iç yüzünde düşmanlık gizlidir. Bu sebeple kusura bakma, sana güvenemem. Seninle benim dostluğum doğu ile batı gibidir. Birine yaklaşırsan diğerinden uzaklaşırsın. Yahut dünya ile ahiret gibidir. Birini sevindirirsen diğeri gücenir. Kısacası bizim seninle sürekli dost kalmamıza imkan ve ihtimal yoktur.
İşte böyle ey hükümdarım.
Çok hoşuma gitti bu hikaye ey Beydeba. Şimdi de birbirinden sakınırken başka biri için kin besleyen biri hakkında bilgi vermeni istiyorum.
Peki ey hükümdarım. Vaktiyle ülkenin birinde Feridun adında bir hükümdar varmış. Hükümdarın dillere destan büyük bir bahçesi ve bu bahçesinde anka kuşu ile yavrusu yaşarmış.
Hükümdar her gün bahçeye iner, anka kuşu ile yavrusu arasındaki konuşmayı zevkle dinlermiş.
Bu anlatacağın aynı zamanda çok zevkli bir hikayeye benziyor.
Bilemem, ona siz karar vereceksiniz efendim.
Evet, evet, öyle görünüyor. Tıpkı benim gibi bir hükümdarmış.
Evet efendim. Bu hükümdar Feridun'un bir de çocuğu varmış. Anka kuşu her gün dağlara gider ve bilinmeyen bir meyve getirip bir parçasını hükümdarın oğluna, bir parçasını da yavrusuna verirmiş. Hükümdarın oğlu yediği bu meyve sayesinde hızla gelişip büyümüş. Güçlü, kuvvetli bir çocuk olmuş. Bu nedenle de hükümdarın anka kuşuna karşı sevgi ve saygısı daha da artmış. Derken günlerden bir gün anka kuşu avlanmak için bilinmeyen yüce dağlara doğru uçarken, anka'nın yavrusu şehzadenin kucağında birbirleriyle oynaşıp dururmuş.
Seni çok seviyorum ey yavru kuş. Bakalım annen bugün bize ne meyvesi getirecek. Ay, ne yaptın öyle, kucağımı pislettin. Seni pis kuş. Şimdi gösteririm sana. Al, al, al. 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 Ay ne yaptım ben? Cezalandırayım derken yavru kuşu öldürdüm.
Yavrum, yavruma ne oldu? Aman Allah'ım, yavrum ölmüş. Şehzade öldürmüş onu. Sen ey şehzade, merhametsiz nankör şehzade. Çocukluk arkadaşını ve dostunu öldürerek gaddar biri olduğunu gösterdin. Sen benim yavrumu öldürdün. Ben de senin gözünü oyacağım. İşte böyle. Al, al.
Ah, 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 ay, yapma dur. Ah, imdat. Ah, gözüm, gözüm, ay gözüm.
İşte gözünü kör ettim. Oğlumun intikamını aldım senden.
Gözüm.
Oğlum, oğlum. Ey gözümün nuru, ne oldu sana?
Anka kuşu baba gözümü oydu.
Ne? Anka kuşu mu? Peki şimdi nerede o?
Uçup gitti. Bak sarayın saçağına kondu.
Ya öyle mi? Ha, işte onu gördüm. Sarayın saçağında duruyor. Kızmamış gibi görünüp onu buraya gelmeye ikna edeyim. <clears throat> Hey! Anka kuşu! Öyle orada durma, gel buraya gel.
Gelmem.
Niçin ey Anka? Biz dost değil miyiz?
Dostluk ama şimdi değiliz.
Gel buraya canım. Sana kimse dokunacak değil. Gel yanıma hadi. Eskisi gibi emniyet içinde yaşa.
Kötülük yapan kötülük bulur ey hükümdar.
Canım sana bir şey yapmayacağımı söyledim ya.
Şimdi yapmazsın ama biraz sonra yaparsın. Biraz sonra olmazsa ileride yaparsın. Hatta bu ceza evlatlara, torunlara bile erişir. Senin oğlun yavruma kıydı ey hükümdar. Ben de onun cezasını hemen verdim.
Evet, biz senin evladına kıydık. Sen de bizden öcünü aldın. Böylece ne bizim senden alınacak bir intikamımız, ne de senin bizden alacağın bir öcün kalmadı. O halde sözümü dinle de gel buraya.
Hayır, ben sizin yanınıza dönemem. İçi yanan kimseye yaklaşmak tehlikelidir. Zira içi kin ve intikam hırslarıyla tutuşan kimsenin gösterdiği güler yüz, onun ne müthiş hınç beslediğini göstermekten başka bir mana ifade etmez.
<laughs> Yanlış düşünüyorsun ey Anka. Gel hadi buraya gel, seni bağışladım.
Aksine senin bu bağışlamana güvenmek değil, belki daha da sakınmak gerekir.
Neden ey Anka kuşu, neden?
Çünkü ben artık tek kalmış kimsesiz bir çareyim. Sizden bana kalan sadece çok acı bir keder ve üzüntüden başka bir şey değil. Şu anda yapacağım tek şey size veda etmektir.
Dur, dur, sakın gitme. Şayet hiçbir sebep yokken sen benim oğlumun gözünü kör etseydin, netice dediğin gibi olurdu. Ama suçu önce işleyen benim oğlum. Sen de yavrunun ölümüne karşılık haklı olarak mukabele ettin. Haliyle bizden kaçman için ortada bir sebep kalmadı. Şimdi huzur ve emniyet içinde eski yerine dönebilirsin.
Sen ne dersen de ey hükümdar. Benim çok iyi bildiğim bir şey vardır.
Nedir o?
Kin tutmanın kalpte çok etkili bir yeri vardır. Halbuki dilin söylemesi çoğu zaman gerçeği ifade etmez. Yani gerçekler kalplerde aynen tecelli ederken dille söylenenler gerçek olmayabilir.
Ne demek istediğini tam olarak anlayamadım.
Demek istediğim benim kalbim senin dilinin gerçeği tam ifade etmediğini söylüyor. Sanırım senin kalbin de benim konuştuklarımı tasdik etmiyor.
Sen de şunu bil ki ey anka kuşu, birçok kimse arasında kin ve düşmanlık olabilir. Ancak aklı selim sahibi ve temiz kalpli kimseler kinlerine göre değil, terbiye ve iradelerine göre hareket ederler.
İnsanoğlu Noksanoğlu adlı oyunun 22. bölümünü dinlediniz. 23. bölümde buluşmak üzere, hoşçakalın.